Merhabalar, Çiçeklerin Sırlarına hoş geldiniz. Ben Natali, burası da benim kanalım Çiçeklerin Sırları. Kanalımda kendi tecrübelerimi sizlere paylaşıyorum. Bugün kendim çiçeklerimi değil, arkadaşımın çiçeklerini sizlere çekiyorum. Ve en fazla yapılan hataları ve yanlışları bu videoda size aktarmaya çalışacağım. Burası kapalı bir balkon arkadaşlar ve farklı tür ve çeşit çiçekleri bu balkonda büyüyor ve onları tek tek tur atarak size göstermeye çalışacağım. Bazı bitkiler daha iyi durumda, bazıları daha kötü durumda. Gördüğüm hataları size aktaracağım bu videoda ve karşınızda monstera veya deve tabanı böyle vizon renkli bir saksısı var. Durumu fena değil arkadaşlar. Önce genel bir video çekecektim. Sonra tek tek problemleri söyleyecektim ama vazgeçtim. Şöyle köşede bir Japon gülü var. Durumu biraz kötü. Hemen söylüyorum. Evet, burası kapalı balkon. Bu saksı bu bitkiye büyüktür. İlk hata. İkincisi yanlış bir toprak karışımı ve yanlış bir sulama var. Çünkü o beyaz kalıntıları görüyorsunuz. Onlar kireç kalıntıları. Bu bitkide böyle bir problem var. Aşağıda bir tane aloe vera var. Evet, durumu fena değil. Neden durumu fena değil? Çünkü aloe vera sukulent türler biraz daha dayanıklı oluyor. Şurada bir yılbaşı çiçeği var. Evet, bunlar biraz daha iyi durumdalar. Ama bunu da bana göre bir boy küçük saksıya ihtiyacı vardır. Mum çiçeği gördüğünüz gibi, evet, durumu kötü değil. Ama ona özel bir toprak karışımı yaparsak ve daha küçük bir saksıya yerleştirirsek çok daha mutlu olacak. Şurada bir tane yılbaşı çiçeği daha var. Aloe vera. Aşağıda bir melek kanadımız var. Gördüğünüz gibi şöyle yapraklarında problem var. Bu problemler neyi işaret ediyor? Bir kere yine aynı toprak karışımı bir hata. İkincisi saksısı büyük. Bana göre saksısı büyük. Ben her zaman diyorum da yani yine de bu hatayı çok görüyorum arkadaşlarımın arasında. Bitkinize göre daha küçük saksı seçin arkadaşlar. Çünkü bitki onu kökten doldurmaya çalışıyor. O da bitkinin gelişimini yavaşlatıyor. Burada nem eksik var. Kapalı balkon tabii ki nem fazla oluyor ama sık sık açılan balkonlarda nem düşüyor. O yüzden nem makinesi, nemi öğrenmek için nem makinesine ihtiyacı var. Veya bu balkon ona serin. Evet, sizin de kapalı balkonunuz varsa veya hava ısısı gece 12 derecenin altına düşüyorsa bilin ki böyle tropikal, ince, narin çiçekler için O ısı azdır. O yüzden ya içeri alırsınız onu ya da bir şekilde kapıyı açarak o balkonu ısıtmanız lazım. Evet, melek kanadının böyle bir problemi var dediğim gibi. Isı problemi var, toprak problemi var, saksısı büyük ve nem eksikliği var bu bitkide. Şöyle devam edeyim. Köşede bir telgraf çiçeğimiz var. Toprak bu mevsime göre çok ıslaktır arkadaşlar. Yine aynı toprak karışımı. Saksısı büyük bitkiye göre ve bu bitkiye soğuk geliyor. Gördüğünüz gibi yapraklar sararmaya başladı. Bunu da böyle bitki çok çabuk kökleniyor. Şu sürgünleri keserek isterseniz suda isterseniz direkt toprakta köklendirerek bu bitkiyi çoğaltabilirsiniz. Biz de bu işi yapacağız ve inşallah yazın çok güzel bir zebrinamız olacak. Şurada ufak bir barış çiçeği var. Bir bakar mısınız? Bahsettiğim, söylemek istediğim bu. Birkaç tane dal ve kocaman saksı. Şöyle elimi koyayım. Saksının büyüklüğünü anlayın siz. Yanlış bir toprak karışımı. Evet, marketlerde çiçek toprağı olarak satılıyor ama buna mutlaka altına, toprağın altına drenaj lazım. Buraya mutlaka ben kendim öyle yapıyorum. Eğer toprak alacaksanız mutlaka az bir şey mangal kömürü katıyorum ve perlit katıyorum. O toprağı daha havadar yapıyor ve kökler kendini daha iyi hissediyorlar. Evet, çiçeğin bitkinin durumu kötü değil ama daha iyi olabilirdi. Şurada yine böyle kocaman bir saksı var ve parlak Mustafa'lar can çekişiyor burada. Çünkü serin geliyor. Şurada bir tane daha parlak Mustafa var ama o daha büyük olduğu için ve daha güçlü olduğu için çok etkilenmemiş. Ama gördüğünüz gibi burada yavrular bayağı etkilenmişler. Bunları tekrar bu topraktan çıkartarak köklendirmek lazım. Bir de toprağı göstereyim size. Üzerinde yine beyaz ve sarı lekeler var, kalıntılar var. O ne demek? Soğuk su ve kireçli musluk suyu kullanılmış bu saksıda. O yüzden bu da hatalardan bir tanesidir. Arkada şöyle beyaz bir tane can çekişen bir menekşe var. Yaprakların kötülüğü ne kadar kötü durumda görebilirsiniz. Ama atılacak mı bitki? Ben böyle bitkileri çok kurtardım. Şurada iki tane bitki, iki tane menekşe var. Şu bir tanesi.
Bu da ikincisi. Toprağı yanlıştır bunun arkadaşlar. Söyleyeyim. Toprağı yanlıştır. Saksısı büyüktür. Sulaması yanlıştır. Hava ısısı yanlıştır. Birçok yanlışlar bu bitkiyi bu hale getiriyor. İlk ne yapmak lazım? Tabii ki bu yarı kurumuş bitkilerden, pardon, çiçeklerden kurtulmak lazım. Ve şöyle buradan keserek bu menekşeyi tekrar köklendirmek lazım. Şurada bir tane daha menekşe var. Bunu da bu şekilde buradan keserek isterseniz suda ya da isterseniz sera yapıp toprakta köklendirebilirsiniz. Ama tabii ki bu toprakta değil, torf karışımda. Benim videoların arasında menekşe toprağı nasıl hazırlanıyor videosu var. Ondan faydalanabilirsiniz. Ve biz de tabii ki bu menekşeyi ikiye bölerek o beyaz çiçekleri temizleyerek ve çok kötü durumdaki yaprakları temizleyerek bunu köklendirmeye çalışacağız. Şurada bir tane Japon gülünden çelik edinerek köklendirmeye çalışıyor arkadaşım. Sera yaptı. Evet, Japon gülü yüksek nem istiyor. O yüzden bu yöntem doğru ama tabii ki bu balkonun ısısı ona az geliyor. Bunu da paylaşacağım kendisiyle ve buna başka bir yer bulmak lazım. Bakalım yapabiliriz. Evet, dediğim gibi burada bir tane parlak Mustafa var. Yine yanlış bir sulama var. Görüyorsunuz toprakta sarı beyaz kireç kalıntıları var. Ve evet, durumu kötü değil ama daha iyi de olabilir. Daha güzel bir toprak karışımı yapıp saksısını küçültüp ve biraz da bu balkonun ısısını artırıp bu bitkiyi daha iyi duruma getirebiliriz. Şurada bir tane kılıç çiçeği var. O kılıç çiçeğinin şurada varigat yapraklı, yani bitkilerin yeşilin yanı sıra beyaz desenli yapraklara varigat deniliyor. Bu varigat yapraklı bir kılıç çiçeğinden şöyle arkadaşım çoğaltmaya çalışıyor. Evet, bunun da durumu fena değil diyelim. Ama tabii ki bu sukulent toprağı daha çok seviyor. Hani görüyor musunuz? Mesela bu sukulent toprağı ister. Menekşe tamamen torf karışımı toprağı ister. Bunlara, bu bitkiye çok seçici, toprakta çok seçici olmadığı için hazır toprak karışımı olabilir. Şurada da daha önce gösterdiğim işte aloe vera, mum çiçeği, yılbaşı çiçeği, onlar hepsi sukulentlere özel toprak karışımları ister. Yani o ne demek? Topraktan mutlaka ponza taşı olacak, kum olacak, torf olacak. Aman böyle burada tabii en büyük, en temel Hata bu balkonda bütün çiçeklere aynı toprak karışımı kullanılmış. Bir. İkincisi, bitkilere göre büyük saksılar kullanılmış arkadaşlar. O iki. Ve bu balkon kapalı olmasına rağmen bazı bitkilere soğuk geliyor. Evet, daha güçlü ve dayanıklı bitkiler buna direniyor ama daha hassas bitkiler bunu daha zor kaldırıyor ve durumu görüyorsunuz. Menekşe de aynı şekilde. O en çok etkilenen bitkilerin arasından. Üçüncü, yanlış sulama. Ben daha önce de bahsettim. Özellikle kış aylarında ben hiçbir bitkimi güçlü olsun olmasın, yavru olsun olmasın, ben hiçbir bitkimi soğuk musluk suyla sulamıyorum. En az 2 gün dinlendirilmiş ılık suyla suluyorum ben. Şurada bir tane daha şöyle göstereyim. Parlak Mustafa var ve gördüğünüz gibi bu bitki daha büyük olduğu için daha iyi durumda ama yavrular daha güçsüz olduğu için sararmış, kızarmış ve kötü durumdalar. Ve gördüğünüz gibi yine yanlış sulama var bu saksıda da. Yani biz arkadaşımla kötü durumdaki çiçekleri tekrar köklendirmeye çalışacağız. Her bitkiye göre, bitkinin ihtiyacına göre toprak karışımları yapacağız ve saksıları küçülteceğiz. Belki bazı bitkiler daha iyi durumdakileri aynı saksıda bırakacağız. Çünkü önümüzde bahar ve daha aktif büyümeye başlayacak. Ama bazı bitkileri kesinlikle değiştirmek lazım. Burada bir gala çiçeği gördüğünüz gibi perişan durumda. Onu mutlaka mutlaka açmam lazım. Çünkü gala biliyorsunuz soğanlı bir bitki. Soğanları ne durumda görmem lazım. Ona göre bir işlem yapacağız. Ama kesinlikle en azından şu yapraklar kesilecek, soğanına bakılacak ve farklı bir toprağa dikilecek. Onu söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım videomdan faydalı bilgiler alabilirsiniz ve sizin de kapalı balkonunuzda buna benzer veya farklı bir problemleriniz varsa bana sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Burada videonun sonuna geldik. Abone değilseniz lütfen bana destek olmak için abone olmayı unutmayın. Videom faydalı olduysa beğenmeyi unutmayın. Benden bu kadar. Hoşça kalın.